Kamp alanından beklenen her şey var o zaman.
Var.
Kaç?
Yani eşyalarını e, güvenli bir şekilde bırakıp gezebileceğimiz, keşfedebileceğimiz çok güzel yerler var. En var.
Peki kalabalık gidebilir miyiz?
Çok kalabalık gidebiliriz. Devasa büyüklükte bir yer. Balkaya tesisleri.
Tamam. Ne zaman planlıyoruz genel olarak?
Ne zaman planlıyoruz? En geç Mayıs. Nisan ve Mayıs. İki ay içerisinde.
Lokasyon neresi demiştin e, il olarak?
Kırklareli.
Ha.
Kırklareli Saray ee, Balkaya tesisleri diye geçiyor. Gerçekten birçok e, özelliği barındırıyor. Ne? Sadece yeşilliğiyle değil. Yani eşyalarını e, güvenli bir şekilde bırakıp gezebileceğimiz, keşfedebileceğimiz çok güzel yerler var. En güzeli de mağara. Gerçekten çok heyecanlı. Çünkü zifiri karanlık. Küçücük bir delikten giriyorsun mağaraya. Girdikten sonra ayağa kalkıyorsun. Her yer kayalık. Kayalıkların üstünden geçerek o mağaraya devam ediyorsun. Düz bir yoldan değil. Mağaranın e, dediğim gibi sonu bir şelaleye çıkıyor.
Ben hiç yorulmamışım. Vallahi yemin ederim yorulmamışım.
Biz oraya kadar gidemedik. Dediğim gibi telefon ışıklarımız yetersiz kaldı.
Şunu, şu küremeyi İzmit'te yapsak geberirim biliyor musun?
E, biraz da cesaret edemedik. Ekipmanlarımız olmadığı için geri döndük. Yani e, her türlü etkinliği yapabileceğimiz alanlar müsait. Dümdüz bir futbol sahası gibi yemyeşil bir alanı var. Çimenlik.
Hangi ilde?
Kırklareli.
Siz nasıl keşfettiniz orayı?
Biz orayı nasıl keşfettik? Ben internetten keşfettim. Ee, ben de bu arada böyle yani arkadaşlarımla her zaman organize eden kişi oldum bugüne kadar. Daha doğrusu böyle grupları bir arada tutan kişi oldum. Organize ettik. Ve sonrasında adını unuttuğum birçok yerleri gezdik.
Yani çocuğun koruması ateşleri yok.
Daha çok, daha doğrusu o bölgelerdeki şelaleleri ben keşfetmek istedim.
Ya bu çocuk çok kaşar bir çocuk belli yani. Bu da sivri yani. Odunları kuru abi.
Nerelerde şelaleler var?
Bak orayı açtı, orayı karı açtı, içine dizdi odunları.
Veyahut da şelaleye yakın diyebileceğimiz böyle e, akarsu tarzında küçük de olsa ne kadar güzel yerler var.
İglo yaptı orayı. Alsak
Oraları keşfettik, oraları gezdik. Ve bunları yürüyerek yaptık. Gerçekten çok yürüdük ama çok güzel yerlerde yürüdük.
bizi döver lan. Ha.
Mayıs ayı gibi e, bu aktiviteyi senden açmanı bekliyoruz o zaman biz.
Mayıs ayı gibi yapacağız. Evet, ben açıyorum. Ee, bir ay öncesinde açıyorum.
Urbansurf içerisinde.
Takvim belirleyip buraya gidiyoruz. Herkesin uygun olduğu bir takvimde.
Peki şartlar nasıl? Böyle yine tesis içerisinde mi?
Tesis içerisi.
Ne imkanlar var?
Yani ne imkanlar var? Ee, imkan olarak sadece güzel, temiz bir alan. Ee, güzel bir çardak masa yani. Ee, oturup yemek yiyebileceğim bir imkanı var. Onun dışında öyle çok aman aman bir imkanı yok. Bir şeyde
Tuvalet, duş.
Tuvalet, duş, elektrik.
ihtiyaç yok zaten. Var. Var.
Kamp alanından beklenen her şey var o zaman.
Var.
Kaç kişi gidersek sıkıntı olmaz?
Elektriğe de gerek olmayacak. Nisan Mayıs dememden sebep o. Yani elektriğe çok anlamda öyle şey ısıtıcı mısıtıcı o tarz yerlerde gerek olmayacak ama e, telefon telefon şarj marş için e, onlar için elektrik var.
Peki.